Rüyada aşı olmak (iğne) görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Aşı olmak (iğne) görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada aşı olmak (iğne) görmek. Aşı olmak iğne çocuğuna ya da kendine aşı yapıldığını gören kendisi yahut ailesi için bir yerden yardım görür. Ağaç aşılamak işleri verimli hale getirmeye, kendisi ve başkaları için hayırlı tedbir almaya, bir bağ ya da. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.